Evet, selamun aleyküm arkadaşlar. Bayram özendi YouTube T V'me hoş geldiniz. Bayram özendi YouTube T V'mi beğenmeyi, izlemeyi, abone olmayı sizlerden rica ediyorum. Evet, sizlere söylemiştim. Arada bir veli, Allah'ın veli kulu, has kulunun hayatına değinmeye. Bugünkü veli kulumuzda İmam Birgivi Hazretleri. İmam Birgivi Hazretleri büyük İslam alimi ve velilerindendir. Asıl ismi Takiyüddin Mehmet, babasının ismi Ali'dir. Lakabı Zeynüddin'dir. Birgili diye de bilinir. bin beş yüz yirmi bir Hicri dokuz yüz yirmi dokuz senesinde Balıkesir'de dünyaya geldi. Zaviye sahibi faziletli bir zat olan babası Pir Ali Balıkesir'de müderris idi. Balıkesir'in Çay mahallesindeki kabri bugün de ziyaret edilmektedir. Dedesi Balıkesir Kepsut'a bağlı e, Bektaşlar köyünden İskender Efendi'dir. Annesi ise Meryem Hanım'dır. İlimdeki yüksek derecesinden dolayı İmam Birgivi ismiyle meşhur olup Türk alimlerinin baş tacıdır. Hanefi mezhebinden olup asrının en meşhur alimlerinden idi. İmam Birgivi Hazretlerinin babası alim bir zat olup müderris idi. Önce babasından ilim tahsil etti. Babasının derslerinde yetişip akranlarını geçti. Babasının yanında hafızlık yaptı. Sonra yüksek ilimleri öğrenmek üzere İstanbul'a gitti. İstanbul'da ilk olarak Mahmut Paşa Mahallesi'nde Küçük Şemsettin Efendi'den ders aldı. Daha sonra Haseki Medresesi'ne girdi. İstanbul'da bulunan meşhur Semaniye Medresesi müderrislerinden Ahizade Mehmet Efendi'den sonra da Kadı Asker Abdurrahman Efendi'den ders aldı. Büyük bir şevk ve gayretle ilim öğrenip Semaniye Medresesi'nden mezun oldu. Büyük bir muvaffakiyet ile icazet imtihanını vererek müderrislik rütbesini kazandı.
Bundan sonra bir müddet İstanbul medreselerinde müderrislik yaptı. Bu vazifesi sırasında Bayramiye tarikatının şeyhlerinden olan Abdurrahman Karamani'ye talebe oldu, olup onun sohbetlerinde bulunarak tasavvufta yetişti. Kanuni Sultan Süleyman Han devrinde hocalarından Abdurrahman Efendi'nin vasıtasıyla Edirne'de Kastamonu askeri miras taksim eden kadılık vazifesi yaptı. Bu vazifesi sırasında hem vaazı nasihatte bulundu, Hakkı Kur'an ve ehli sünnet itikadına bağlı olma yolun, yolundu, yolunda irşada çalıştı. Bir müddet sonra bu işten de ayrıldı. Sonra uzlete çekilmek, yani dünya işlerini tamamen bırakmak istemişse de tasavvufta hocası Abdurrahman Karamani'nin ısrarı üzerine ders ve vaaz vermeye devam etti. Sultan ikinci. Selim Han'ın hocası Ataullah Efendi Birgivi'nin ilimdeki kudretini takdir ederek kendisini Birgi'de yaptırdığı medresenin müderrisliğine tayin etti. Bundan sonra orada talebe yetiştirmek, vaaz vermek ve kitap yazmakla ömrünü geçirip büyük hizmetler yaptı. Yaşadığı bu yere nispetle Birgivi adıyla meşhur oldu. İmam Birgivi Hazretleri zamanında kabirlere gösterişli türbeler yapılmasına, mum yakılmasına, ücretle Kur'an-ı Kerim okunmasına şiddetle karşı çıktı. İlmiye, ilmiye sınıfı arasında rüşvetin artmasından dolayı da büyük itirazlarda bulundu. Zengin insanların çocuklarına makam verilmesini, ehliyetsiz kişilere ita edilmesini tenkit etti. Bütün bu meşru olmayan işlere karşı mücadele etti. Haramlardan sakınmanın ehemmiyetini ve dünyanın faniliğini çok iyi anladığından dinin emirlerini asla taviz vermeden açıklardı. Zamanın alimleriyle yazılı ve sözlü pek çok münazaralara girerdi. Hak bildiğini ilim, ilmi delilleri ile söylemekten hiç çekinmezdi. Birgi'den İstanbul'a gelerek Sadrazam Mehmet Paşa'ya nasihatte bulunmuştur.
Birgivi Hazretleri son derece dürüst ve tavizsiz bir ilim adamıydı. Nitekim devrinde çok yaygın olan anlayışa rağmen hiçbir eserin herhangi bir devlet büyüğüne hitap etmemiş, aksine devlet ileri gelenleri de dahil olmak üzere her seviyedeki idarecilerle gördüğü kusurları cesaretle söylemiş ve ısrar edenleri tenkit etmiştir. Birgivi Hazretleri Meşreben Bayramiye yoluna müntesipti. Zamanında sapıklığa varmış, <clears throat> şeriatı yok sayan <clears throat> sözde tasavvuf cere, cereyanlarına da karşı mücadele vermiştir. Her ne kadar onu bu gibi bidat sahibi kişilere karşı yazdığı bir risalesinden dolayı tasavvufa karşı gösterseler de o asla tasavvufa karşı olmamış, bilakis tasavvuf yoluna girdikten sonra inzivaya çekilmiş ve birçok mertebeler kazanmıştır. Bu risalesi yani El Kavlul Vasit Beynel İfrat ve Tefrit risalesi onun tasavvuf yolunun doğru ve şeriata uygun olmasını istediğini ortaya koyan mühim bir eseridir. O gerçek tasavvuf erbabını değil, tasavvuf adı altında birçok hurafe ve bir bidatı dine sokmaya çalışanlara karşı mücadele vermiştir. Tasavvuf nedir? İmam, İmam Birgivi Hazretlerine tasavvuf nedir diye sorulunca buyurdu ki, tasavvuf kalbi kötü huylardan temizlemek ve iyi huylar ile doldurmak demektir. Kalbi ıslah etmek her şeyden daha ehemmiyetlidir. Çünkü kalp bedende emrine itaat edilen ve her hükmü yerine getirilen bir hükümdar gibidir. Vücuttaki uzuvlar onun emri altındaki hizmetçilerdir. Bunun için Resulullah Efendimiz buyurdu ki, insanın bedeninde bir et parçası vardır. Bu iyi olursa bütün uzuvlar iyi olur. Bu kötü olursa bütün organlar bozuk olur. Bu et parçası kalptir. Yani bu yürek denilen et parçasındaki gönüldür. Bunun iyi olması kötü ahlaktan temizlenip iyi ahlak ile süslenmek demektir.
İmam Birgivi Hazretlerinin son vasiyeti. İmam Birgivi Hazretleri vefatı yaklaştığı sırada şöyle vasiyette bulundu. Din kardeşlerime vasiyetim odur ki hastalığım artınca ziyaretime geldiklerinde İhlas-ı Şerif suresini okumayı bana telkin edip hatırlatsınlar. Allahu Teala'nın rahmetini recaya, ümit etmeye dair ayeti kerime ve hadisi şerifleri hatırlatsınlar. Kelime-i şehadeti söylemeyi telkin etsinler. Yanımda La ilahe illallah Muhammedun Resulullah, eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu desinler. Şöyle diye, söyle diye zorlanmasınlar. Kelime-i tevhidi söyledikten sonra başka bir şey konuşursam yeniden telkin etsinler. Söylemezsem o da yetişir. Tövbe etmeyi hatırlatsınlar. Ölünce başımı kazımayı, koltuk ve kasık kıllarımı yolmayı, bıyık kırpmayı, sakalım tıraş olmamışsa tıraş etmeyi, tırnak kesmeyi yapmasınlar. Çünkü bunlar öldükten sonra yapılmaz. Mümkün ise gusül ettirsinler. Buna imkan yoksa abdest aldırsınlar. Buna da imkan yoksa teyemmüm ettirsinler. Kıbleye döndürüp sağ tarafıma yatırsınlar. Yasin suresini oku, oku, okusunlar. Ölürken yanıma kadın ve çocuk koymasınlar. Ağlayıp inleyip feryat etmesinler. Salih din kardeşlerim yanımda bulunsunlar. Kalpleriyle teveccüh edip bu fakir için selamet ve şeytanın şerrinden kurtulmamı dilesinler. Ruhum kabzolunca gözlerimi kapayıp çenemi bağlasınlar. Bir kaba buhur koyup üç, beş veya yedi kere etrafımda döndürsünler. Defin yapılmadan önce yakınım, velim olan helal kazançlı bir kimseden üç yüz akçe borç, borç alsın. Tamahkar olmayan iki fakir kimse bulsunlar. Beni sevenlerden olması daha iyi olur. Bunları yalnız bir yere götürsünler. Üçünden başka orada kimse olmasın. O üç yüz akçeyi gümüş veya altını hesap edip kaç günlük namaza karşılık olursa Muhammed bin Pir Ali'nin o kadar namazı, namaz iskatı için sana şunu verdim desin. O da eline alıp kabul etsin desin. Gümüşü veya altını olana aldığı paranın şer'an kendi mülkü olduğunu bildirsinler. Bu fakir diğerine Muhammed bin Pir Ali'nin namaz iskatı için şunu sana verdim desin. O da eline alıp kabul ettim desin. Kendi malı olduğunu bilsin. Lütfedip o da yanındakine bildirdiğimiz şekilde versin. Böylece devredip tamamlasınlar.
Doğum tarihim Hicri dokuz yüz yirmi dokuz Cemazil Evvel'in onuncu günüdür. Ölüm tarihi ne zaman olursa on iki yılını düşsünler. Ne kadar sene kalırsa onun için devretsinler, vitir namazını bile hesap etsinler. Bir vakit namaz için beş yüz yirmi dirhem iki dört kilogram buğday hesap etsinler. Namaz isti iskatının devri tamam olunca birkaç devir de verilmemiş zekatlar için ve sadakayı fıtır için birkaç devir de kalmış kurbanlar ve adaklar için ve kul hakları için yapsınlar. Bundan sonra gümüş veya altınlar hangi fakirde kalırsa kendi güzel arzusu ile veli olan akra, akrabama veya vasiyi muhtarıma tayin ettiğim vasime hediye etsin. O da elini, al, eline alıp kabul ettim desin. Sonra veli olan akrabam yüz akçesini ayırıp ellişer akçe olmak üzere bu iki fakire versin. Sevabını bu fakire bana bağışlasın. Bundan sonra iki kimse bulup Müslüman mezarlığında salih bir kimsenin kabri yanında kabrimi kazdırsınlar. Kazmak için asıl maldan yirmi beşer akçe versinler. Derinliği bir adam boyu eni yarısı kadar olsun. Kabri kazıp tamamladıktan sonra kıble tarafını kazsınlar. Bedenim sığacak kadar geniş ve derince olsun. Sonra kefen işine baksınlar. Orta bezden olup israf etmesinler. Kefeni asıl maldan yapsınlar. Bundan sonra yıkamak üzere yıkama tahtasına koysunlar. Etrafında buhur gezdirsinler. Bir salih kimse yıkasın. Salih biri de su döksün. Yanlarından başka kimse olmasın. Sünnet üzere yıkasınlar. Önce abdest aldırsınlar üçer defa yıkamaya dikkat etsinler. Suyu çok döküp israf etmesinler. Saçımı ve sakalımı hatmi ile ısınmış su ile yıkasınlar. Üzerime son dökülen suya kafur katsınlar. Yakın velimiz lütfedip kalan akçeden paradan yıkayana ve su dökene yirmi beşer akçe versin. Sonra kefene sarsınlar. Bundan sonra cenaze namazımı kılmaya hazırlansınlar. Dostlarıma haber versinler.
Evet, İmam Birgivi Hazretleri yaşadığı devrin kadılarından birinin verdiği yanlış fetvayı yırttığından dolayı kadının huzuruna celbedilmişti. Hazret fetvahaneye girdiğinde kadı namaz kılıyordu. İmam Birgivi Hazretleri buna rağmen kendisine selam verdi. Kadı namazını bitirdi ve bitirdi ve imama hitaben namaz kılana selam verilmeyeceğini bilmiyor musunuz dedi. İmam Birgivi Hazretleri sükunetle kendisine cevap verdi. Evet doğrudur, namaz kılana selam verilmez. Ama sen namaz kılmıyordun ki. Kadı sordu, peki ben namaz kılmıyordum da ne yapıyordun? Namazda değil mi idim? Evet, namaz kılıyor gibiydin ama namaz kılmıyordun. Duvarda pencereye pencere açtırmayı düşünüyordun. Kadı bu cevap karşısında şaşırıp kalmıştı. Zira gerçekten namaz esnasında odanın karanlık olduğunu ve bir pencere açmanın uygun olacağını düşünmekteymiş. Kalbindeki keşfedildiğini anlayan kadı İmam Birgivi Hazretlerinin ellerine sarılmış ve affını niyaz etmiş. Fetvasını yırtan zat ile e, zat ile karşı karşıya bulunduğunu da anlayarak hatasını öğrenmiş ve kendisinden özür dilemiş ve nihayet birlikte yemek yemek saadetini bana bahşederseniz cidden memnun olurum teklifinde bulunmuş. İmam Birgivi Hazretleri bu teklifinizi bir şartla kabul ederim demişti. Sofranızda bulunur fakat kendi ekmek ve peynirimi yerim. Kadı bu şartı da kabul etmiş ve böyle bir zatı muhterem ile biraz daha beraber bulunmak ve onun sohbetinden feyiz almak için onun mukabil teklifine de katlanmış. Böyle bir zatı evinde ve sofrasında misafir etmekle dünya ve ahirette şeref kazanacağını düşünmüş. Her hali ise sofraya oturmuşlar, kalabalık bir davetli topluluğu hazır bulunuyormuş. Gelen yemekleri davetliler afiyetle kaşıklarken İmam Birgivi Hazretleri torbasından ekmek ve peynirini çıkarmış ve yemeye başlamış. Derken ortaya gayet nefis kuzu dolmaları gelmiş. Büyük tepsiler içinden nar gibi kızarmış ve üç iç pilavı ile doldurulmuş dumanı tüten kuzu dolmasını işaret eder Kadı Efendi Hazreti İmam'a, Efendi Hazretleri demiş, yemeklerimi neden yemediğinizi biliyorum. Bu kuzular benim kendi çiftliğimden gelmiştir.
İçine doldurulan pirinç de kendi arazimin mahsuludur. Bunlar devlet hazinesinden aldığım maaş ve tahsisat ile satın alınmış değildir. Bizzat kendi sayı gayretimle elde edilmiş rızıklardır. Lütfen ikbal buyurmaz mısınız? İmam Birgivi Hazretleri vekarla cevap vermiş. Siz yiyiniz fakat beni de yemeğe zorlamayınız. Benim gördüklerimi sizler de görseniz katiyen yiyemezsiniz. İsraf suçtur. İmam Birgivi Hazretleri israf hakkında buyurdu ki mal büyük bir nimettir. Malı israf, Allahu Teala'nın nimetini hakir görmek, nimete kıymet vermemek, nimeti elden kaçırmak, kısaca kısaca küfrani nimet etmek, yani şükür etmemek olur. Bu ise nimeti verenin düşman muamelesi yapmasına, azarlamasına ve azap etmesine sebep olacak büyük bir suçtur. Nit, nimetin kıymeti bilinmeyince, hakkı gözetilmeyince elden gider. Şükür edilince ve hakkı gözetilince elde kalır ve artar. Cenab-ı Hak İbrahim suresi yedinci ayetinde mealen şükür ederseniz verdiğim nimetleri elbette artırırım buyuruyor. İsraf çok kötü bir huydur. Çirkinliği meydandadır. Kalbi durmayıp karartan, kemiren, tehlikeli bir hastalık, tedavisi pek güçtür. Bu sıfat kalbi koklamadan e, önce gidermek ve bu felaketten kurtulmak için bütün ilaçlarına başvurup uğraşmalıdır. Kurtarması için Cenab-ı Hakk'a yalvarmalı, dua etmelidir. Allahu Teala çalışana her güçlüğü kolaylaştırır. O sığınılacak, güvenilecek biricik yardımcı ve kurtarıcıdır. İmam Birgivi Hazretlerinin duası. Ulema demiştir ki İmam Birgivi Hazretleri ile Akşemseddin Hazretleri Hacı Bayramı Veli Hazretlerinin hulafasıdırlar. İmam Birgivi Hazretleri Resulullah Aleyhisselam Efendimizin ilmine ve Akşemseddin Hazretleri de Peygamberi Zişan Efendimizin haline varistirler. İmam Birgivi Hazretleri dua ederken ey yardımcıların en iyisi, ey ümitsizlerin sığınağı, ya Erhamer Rahimin, ey günahları örten, merhameti bol Allah'ım, Habibin sevgili peygamberin hürmeti için ve bütün peygamberlerin, meleklerin, peygamberinin eshabının ve tabiinin hürmetleri için günahı çok olan bizlere acı, suçlarımızı affeyle derdi. İmam Birgivi Hazretlerinin eserleri, İmam Birgivi Hazretleri kıymetli eserler yazmış olup en meşhur eserleri şunlardır.
Tarikatı Muhammediye Arapça kıymetli bir eser olup ehli sünneti alimler arasında büyük bir itibar görmüştür. Birçok alim tarafından şerhedilmiştir. Din, ahlak ve tasavvuf mevzularında mühim bir eserdir. Birçok defa basılmıştır. Birinci baskısı İstanbul bin iki yüz altmış. İmam Birgivi Hazretlerinin vefatı. İmam Birgivi Hazretleri dokuz yüz seksen bir senesi Cemaziyel evvel Cemazi Cemaziyel evvel ayında Eylül bin beş yüz yetmiş bir İstanbul seyahati sırasında vebaya yakalanarak Hicri yıla göre elli iki yaşlarında iken vefat etti ve Birgi'ye getirilerek burada defnedildi. Kabri İzmir'in Birgi kasabasında bir tepe üzerindedir. Sadakallahül azim. İmam Birgivi Hazretlerinin ruhuna El Fatiha. Allah rahmet eylesin, mekanı cennet olsun inşallah.